İyi çalışmalar arkadaşlar. Bu dersimizde ülkemizde görülen turizm, Türkiye'deki turizm değerlerine bakacağız. Bunun dışında UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne aldığı yerler ve ülkemizdeki milli parklar bu dersimizde öğreneceğiz. Şimdi turizm ya da diğer adıyla bacasız sanayi ne demektir? Bir buna bakalım. İnsanlar bulunduğu yerden başka bir yere geçici süreyle dinlenme, eğlenme, gezme, tanıma gibi amaçlardan başka bir yere yapmış olduğu her türlü geziye biz turizm diyoruz. Bunlar içerisinde buna katılan, turizme katılan kişilere ise turist adını veriyoruz. Şimdi baktığımızda ülkemizin turizm değerlerine ya da ülkemizin turist çekmesindeki sebepler nelerdir? Bunlara bakalım. Özellikle coğrafi konumu, yani orta kuşakta yer alması veya bölgeler arasındaki özel konum, tarihi değerler, doğal beşeri kültürel zenginliklerin yoğun olarak ülkemizde görülmesi, bunlar ülkemizde turizmin hızlı bir şekilde gelişmesine etkilidir diyoruz. Şimdi Türkiye'deki turizm değerlerini 3 başlıkta toplayacağız. 1. Doğal değerlerimiz. Doğal değerlerde insan eli yok biliyorsunuz ki, yani doğal fiziki unsur dediği zaman insan elinin olmadığı, doğada kendiliğinden oluşur. Nedir bunlar? İklim özelliklerine göre kıyı şeridinin uzun kıyı şeritleri üzerinde yer alması, su kaynaklarının yoğun olması, milli parklar, ormanlar, yaylalar, yer şekilleri gibi bunlar bizim doğal değerlerimizdir. Bir de kültürel değerlerimiz var. Bu da geçmişten günümüze kadar oluşan medeniyetlere bağlı olarak eski uygarlıkların merkezi olması, işte Çorum'da, Ankara'da, arkadaşlar Van'da işte bu gibi medeniyetlerin kurulması etkilidir. Müzelerin çok yoğun olarak ülkemizde görülmesi, işte kültürel festivallerin yapılması, festival merkezleri, bunlar da bizim kültürel değerlerimizdir. Bunun dışında bir de dini değerlerimiz vardır. İşte dini değerler olarak biliyorsunuz ki sadece ülkemizde Müslümanlığa, İslamiyet'e dayalı değil. Bunun dışında birden fazla dini mekanlar da vardır. Örneğin Hatay hoşgörü şehri olarak biliriz arkadaşlar. Birden fazla dinin bir arada bulunması ya da Mardin, Urfa, bunlar etkilidir. İşte Ayasofya, Meryem Ana, Mevlana, bunlar da bizim dini değerlerimizdir. Bunlardan dolayı ülkemizde turizm oldukça gelişmiştir diyoruz. Şimdi ülkemizdeki turizmi 2023 stratejisine bağlı olarak, yani 2023 turizm stratejisi içerisinde ülkemizi dünyada ilk 5 sırada yer almasını hedeflemek için bir 2023 turizmi kurulmuştur diyoruz.
Şimdi bunun dışında diyoruz ki 2023 turizm stratejisine göre normal turizm değerlerini bırakıp alternatif turizmi geliştirmek ve ona yönelmek. Nedir bu alternatif turizm? İşte golf turizmi olabilir, kongre turizmi, yayla, işte rafting, su sporları dediğimiz ya da kayak gibi birden fazla turizmi geliştirmeyi hedeflemekteyiz diyoruz. Şimdi ülkemizde UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne aldığı yerler var. Bunlara bakalım nelerdir. Birincisi Divri. İlk olan UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne koyduğu ilk yer Divri Ulu Cami. O da Sivas'ta yer alır. Sivas Divri Ulu Cami ilk bizim miras listemizdeki alandır. Bunun dışında Çorum'da Hattuşaş arkadaşlar. Truva var. Truva Atı Çanakkale'de. Hierapolis Denizli Pamukkale arkadaşlar. Kekova Adası var Antalya. Bu önemli, bunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Göreme Milli Parkımız vardı, çıkartıldı daha sonra Nevşehir'de. Nemrut heykelleri Adıyaman. İstanbul Tarihi Yarımadası var. Safranbolu Evleri Karabük. Ayasofya Camii yine İstanbul'da. Xantos Letos Antalya ile Muğla arasındaki bir antik kenttir arkadaşlar. Hevsel Bahçeleri Diyarbakır. Çatalhöyük Konya. Ani Harabeleri Kars ve Mardin'de kültürel peyzaj alanlarımız vardır. Bunlar ülkemizdeki işte birkaç tane miras listesinde alınan yerlerimiz. Tabi bunlar gün geçtikçe artabiliyor. Şimdi coğrafi işaret ne demektir, bir buna bakalım. Herhangi bir yere ait olan has ürünlerin yerelliğini koruyabilmek adına alınan tedbirlere biz coğrafi işaretler diyoruz. Ülkemizde ise bu 1995 yılı itibariyle Türk Patent Enstitüsü tarafından coğrafi işaret uygulaması menşe adı ve mahreç işareti olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi bu menşe adı ve mahreç işaret nedir? Bir bunlara bakalım. Menşe adı tüm özellikleri bir yere ait olan ve başka bir yerde bulunmayan ürünlerimizdir. Örneğin Eskişehir lüle taşı, Erzurum oltu taşı gibi bunlar tek bir yere ait olduğu için Eskişehir ve Erzurum'da sadece olmasından kaynaklı menşe adı budur. Bir de mahreç işareti vardır. Bu da üretimi ve işlenmesi gibi süreçlerden en az birinin sınırları belirlenmiş alanda gerçekleştirilen ürünlerdir.
Örneğin işte İnegöl köftemiz var. Adı İnegöl köfte ama her yerde biz bunu köfteyi görebiliyoruz. Ama bu İnegöl köfte sadece hani İnegöl'de olmasına rağmen ülkemizde başka yerlerde de İnegöl köfte olarak bilinmesinden dolayı mahreç işareti olarak bilinir. Menşe adı sadece bir yerde, diğeri ise sınırları belirlenmiş bir alanda, daha sonra ülkemize yayılan yerlere ise mahreç işareti adı verilir. Önemli bir notumuz var. Dünyada en fazla turist sayısındaki illere bakacağız, ülkelere bakacağız. Bu ülkeler önemli. İlk 3 ülkeyi muhakkak bilmeniz lazım arkadaşlar. Dünyada en fazla turist sayısındaki ilk sırada Fransa yer alır. İkinci sırada İspanya, üçüncü ise ABD yer almaktadır. Bunlar Milli Eğitim kitaplarından alınan verilere göre sıralandı. Turizm gelirlerinin en fazla olduğu ülkelerde ise ilk sırada ABD, 2 İspanya, 3 Fransa'dır. En fazla turist çeken Fransa, İspanya, ABD. Gelirlerinin en fazla olduğu ABD, İspanya ve Fransa'dan oluşmaktadır diyoruz. Geldik ülkemizdeki son olarak milli parklara. Bu milli parklardan birazına değinelim, sonra dersimizi burada sonlandıralım. İlk milli parkımız Çamlık Milli Parkı, yani Yozgat Çamlık Milli Parkı'dır. İlk milli parkımızdır 1958'de. Bununla beraber ay olarak Karatepe Milli Parkı vardır. Osmaniye'de arkadaşlar. Karatepe Milli Parkı. Soğuksu Milli Parkı Ankara'da. Kuş Cenneti ya da Manyas dediğimiz Balıkesir Milli Parkımız var. Kuş Cenneti veya Manyas Milli Parkımız. Dilek Yarımadası Aydın'da şurası. Spil Dağı Manisa. Hemen üst tarafında İzmir'in üstü Spil Dağı Manisa. Munzur Vadisi Milli Parkı Tunceli'de. Doğu Anadolu Tunceli'de. Köprülü Kanyonu Antalya'da. Ilgaz Dağları Kastamonu ile Çankırı arasında arkadaşlar. Şurası Ilgaz Dağları. Başkomutan Tarihi Milli Parkı Afyon ile Kütahya arasındadır. Hemen Afyon ile Kütahya arasında Başkomutan Milli Parkımız var. Boğazköy Alacahöyük Milli Parkımız var Çorum'da. Bunun dışında Hatila Vadisi Milli Parkımız Artvin, Doğu Karadeniz'de. Sultan Sazlı Milli Parkımız Kayseri'de. Şurası. Yumurtalık Lagünü Adana'da. Nene Hatun Milli Parkı Erzurum.
Sakarya Meydan Muharebesi Ankara'dan, yani Kurtuluş Savaşı'nın orada işte sonlanmasıyla bitmesiyle bir meydan muharebesi olarak Ankara'da. İstiklal Yolu Milli Parkı Kastamonu'dan başlar Ankara'ya kadar gelir arkadaşlar. Başlangıç yeri Kastamonu'dur. Çankırı üzerinden Ankara'ya kadar gelmektedir Milli Parkımız. Son milli parkımız ise Botan Suyu Milli Parkı. O da Siirt'te yer almaktadır diyoruz. Bunlar da ülkemizdeki bazı milli parklarımızdır. Şimdi Göreme, yani Nevşehir ve Denizli Pamukkale hem doğal hem de kültürel miras alanımız içerisindedir. Bunu unutmayalım. Bazen böyle bir soru gelir. Aşağıdakilerden hangisi hem doğal hem de kültürel miras alanımızdır oluşum bakımından? Denizli Pamukkale travertenleri hem doğal hem kültürel, bir de iç kuvvet ve dış kuvvetler tarafından oluşan Göreme Nevşehir'deki bunlar ise bizim hem doğal hem de kültürel miras alanımızdır diyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.